Herkese merhaba, ben İlayda. LGS 2020'de Türkiye birincisi oldum. Galatasaray Lisesi'nde okudum. Şimdi ise YKS'de Koç Üniversitesi'nde hukuk bölümü kazandım. Bugün sizlerle biraz LGS'ye çalışırken neler yaptım, nasıl hazırlandım bundan bahsedeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Bu videoda 7 maddeyle ilerleyeceğiz. Bu maddelerden ilki dersi derste dinlemek. Ben kendi senemde çalışırken en çok bunun faydasını gördüm. Çünkü okul çok ciddi bir zamanınızı alıyor. Gerçekten hani sabah 8-9'da gidiyorsunuz, akşama kadar oradasınız ve akşam eve sadece soru çözümü bırakmak istiyordum. Bu yüzden konuların hepsini derste çok düzgün bir şekilde dinleyerek öğrenmek benim işimi çok kolaylaştırıyordu. Okulda farklı hocalardan farklı verim alıyor olabilirsiniz ama benim tavsiyem kesinlikle her dersi çok düzgün bir şekilde dinlemeniz. Çünkü bu şekilde yaptığınızda göreceksiniz ki hani sonrasında belki bir tekrara çalışmaya ihtiyacınız olsa bile okuldaki sürenizi çok iyi geçireceksiniz. Eve çok büyük çoğunlukla sadece soru çözmek kalacak. Bu da işinizi çok kolaylaştıracak. Tam tersi durumda eğer dersleri boş geçirirseniz, hocaları dinlemezseniz de bu sizin kaybınız olur. Çünkü hem okulda çok büyük bir süre israf etmiş olursunuz hem de eve geldiğinizde çalışacak bir temeliniz olmadığı için hani o konuları eksik olduğunuz için sıfırdan tekrardan öğrenmeniz gerekir. Bu da yani çok başlı başına çok büyük bir zaman kaybı demek. Bu yüzden yani kesinlikle ve kesinlikle okuldaki hocaları dinlemeniz gerek. Bahsedeceğim ikinci maddede sabahları erken kalkmak. Ben kendi düzenimde şöyle yapıyordum. Okula gitmem için evden çıkmam gereken saatten en az bir, bir buçuk saat öncesinde kalkıyordum ki bir 45 dakika, bir saat ders çalışmaya ayırabileyim. Yani bazıları şey diye düşünebiliyor, hani zaten okula gideceğiz, yorulacağız, niye bu kadar erken kalkmaya kendimizi zorlayalım diye. Ya ben çok faydasını görüyordum çünkü oradaki sadece bir saat çalışma güne verimli başlamanızı sağlıyor ve güne nasıl başlarsanız o şekilde ilerliyor. O yüzden ben genellikle işte paragraf veya problem rutinini sabah okuldan önce halletmeye çalışıyordum. Bu şekilde okula giderken hem kafam daha rahat oluyordu hem de hani bir erken kalktığım için bütün hayatım bir düzene binmiş oluyordu. Tabii eğer bu kadar erken kalkacaksanız akşam da erken yatmanız gerekiyor. Bu şekilde hani çok daha verimli, çok daha sizi yormayan bir uyku düzeni oturtabiliyorsunuz. Erken kalkıp erken yatmak bence sınav kazandıran önemli bir etken. Üçüncü maddemiz bol soru çözmek. Bunu ben bu sene YKS çalışırken de tabii ki aynı taktiği kullandım. Çünkü herhangi bir sınava hazırlık sürecinin temel taşı zaten soru çözmek oluyor. LGS çalışırken de gerçekten hani bazen kendime inanamıyorum bile bu kadar fazla soru çözdüğümü ama gerçekten piyasadaki neredeyse tüm kaynakları elden geçirmiştim ve o kadar fazla soru tipi gördüm ki gerçekten sınav esnasına girdim, hani gerçek LGS'ye girdiğimde önüme gelen her soruyu zaten ben herhangi bir soru bankasına daha önce çözmüş oluyordum. Sadece işte matematikte sayılar farklıydı. Türkçe'de hani paragrafların hepsine hakimdim. Bu sizin sadece hani doğru yapmanızı sağlamıyor. Sınav esnasında stresinizi kontrol etmeniz de bence çok faydası oluyor. Çünkü önünüze beklemediğiniz bir şey çıkmayacağını biliyorsunuz. Ya tabii ki hani piyasadaki her kaynağı çözün demiyorum ama olabildiğince fazla soru çözmek, hani konu çalışmasını, konu tekrarlarını hızlıca halledip bol bol soru çözmek bence LGS kazandıran en önemli takdir. Tabii ki soru çözerken de gelişigüzel bir şekilde ilerlememek lazım. Soru bankaları seviye seviye ilerliyor. O yüzden hani kendi seviyenizdeki en kolay kaynaktan başlayıp daha sonra tempoya alıştıktan sonra hem soruların zorluğuna alıştıktan sonra yavaş yavaş zorluğu arttırmak çok daha faydalı olacaktır sizin için. Bu şekilde yaptığınızda zaten genelde her ders için birçok farklı kaynak görmüş oluyorsunuz. Farklı yayınların farklı soru tiplerini görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde de sınav için daha faydalı bir ilerleme sağlayabilirsiniz. Bir sonraki maddemiz de okuldaki öğretmenleri etkili kullanmak. Bir önceki maddede şundan bahsettik. Bol bol soru çözeceğiz diye. Peki ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki hatalı sorularımızın doğrularını öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de tabii ki en iyi yöntem öğretmenlerimize danışmak, öğretmenlerimize sormak. Ben hani kendi senemi hatırlıyorum. Gerçekten her teneffüste yani 5 dakika olsun 10 dakika olsun fark etmez. Gidip işte öğretmenin peşine takılırdım. Hocam şu soruma bakar mısınız? Şunu yapamadım, bunu anlayamadım diye hocaları darlardım yani tabiri caizse. Bunu yaparak hem soruların doğrusunu öğreniyordum hem de bazen mesela zorlandığım soruları bile başka bir yöntemim var mı vesaire diye hocalardan tekrar tekrar dinleyerek daha kolay yöntemler öğreniyordum. Bir soruyu daha hızlı nasıl çözebilirim bunları öğreniyordum. Bu yüzden hani hocalarınızdan maksimum verimi almaya çalışın. Çünkü onlar zaten onlara bir soruyla gittiğinizde size daha fazlasını vermek için her zaman hazır oluyorlar. Bu yüzden hani siz elinizden geleni yapın. Hocaların peşinden ayrılmayın. Burada belki şuna da değinebilirim. Hani okulda sürekli hocanın peşinde gezen bir öğrenci olma imajı çoğu kişiye hani inek gibi gözüküyor olabilir. Ama hani arkadaşlarım hakkında ne düşünür diye düşünmek biraz yanlış bence. Çünkü onların çoğunu bir yıl sonra, hatta çoğunu değil hepsini bir yıl sonra <laughs> görmeyeceksiniz bile. Benim hani ortaokuldan çok çok az sayıda arkadaşım var. Hani o yüzden siz kendi yılınıza, kendi eğitiminize odaklanın. İnsanlar sizin hakkında ne düşünürse düşünsün. Yani iyi bir liseye gitmeniz önemli olan. O yüzden sakın böyle şeylere de aldanıp öğretmenlere soru sormaktan çekinmeyin. Ki bu zaten iyi de bir şey. Öğrenme isteğinizi de aynı şekilde uyandırıyor. Bol bol sorularımızı çözdük. Yapamadığımız soruları öğretmenimize sorup öğrendik. Ama bu soruları daha sonra tekrar bakabilmek için bir hata defterine toplamak gerekiyor. Tam da burada 5. maddemiz hata defteri tutmak geliyor. Ben kendi senemde hani biraz amele işi gibi gözükebilir ama bütün soruları tek tek, yani yapamadığım her soruyu tek tek kitaptan olsun denemeden olsun kesiyordum ve bir deftere yapıştırıyordum. Ya bunun daha alternatif <laughs> yöntemleri de var. Fotoğrafını çekip de biriktirebilirsiniz. Ben YKS'de öyle yaptım. Ama bence fiziksel olarak saklamak iyi oluyor. Sonrasında mesela işte her akşam veya her hafta işte tüm yanlış sorularımı topladıktan sonra haftada bir o hata defterinde yapamadığım soruları tekrar gözden geçiriyordum. Yapamadığım soruları tekrar çözmeye çalışıyordum. Cevabına bakmadan tekrar kendim test ediyordum. Bu şekilde hani eksiklerimi kapatabilmiş miyim? O soruların gerçekten doğrusunu öğrenebilmiş miyim? Bunu görüyordum. Eğer hala sorunum varsa soruları tekrar tekrar çözüyordum. Daha kolay, daha farklı yöntemler öğrenmeye çalışıyordum. Bu şekilde hani gerçekten yaptığınız hataları tekrar yapmamak için çok iyi bir yöntem bence hata defteri tutmak. Dediğim gibi zor geliyor olabilir kulağa tek tek tüm soruları kesmek ama alacağınız verim gerçekten çok iyi. O yüzden ben herkese hani yapamadığı soruları bir yerde biriktirmesini kesinlikle öneririm. Ders çalıştığımız süreleri arttırabilmek için odağımızı bozacak şeyleri de biraz elimine etmek gerekiyor. Bu yüzden 6. maddemiz sosyal medyayı silmek olacak. Ben kendi senemden yine bahsedecek olursam ya ben sosyal medyaya çok fazla vakit ayırıyordum öncesinde 8. sınıfa gelmeden önce. Bu yüzden şunu da biliyordum. Eğer arama hani fiziksel olarak bir engel koymazsam, yani uygulamaları telefonumdan silmezsem büyük ihtimalle sene içinde de çok vaktim alacaktı. Bu yüzden hani ben kesinlikle herkese bunu tavsiye ederim. Çünkü bir yıl boyunca yani Instagram'a bakmazsanız, işte TikTok'a girmezseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ve hani şey diye de düşünmeyin. Sadece ders aralarında bakarım, molalarda hani bir kafamı dağıtırım gibi düşünmeyin. Gerçekten o pek öyle olmuyor. Yarım saat bakacağım diye girdiğiniz süre genellikle sizin ders çalışmanızı etkiliyor. Daha uzuyor, uzuyor, uzuyor ve hani en sonunda odağınızı da toplayamıyorsunuz bir şekilde. Bu yüzden benim tavsiyem hani tuşlu telefona geçin demeyeceğim. Bu biraz abartı oluyor bence ama telefonunuza dikkatinizi dağıtabilecek, sürenizi çalabilecek uygulamalar varsa onları silin. Bu benim için sosyal medyaydı ama hani Hani çok fazla arkadaşım da hani oyun bağımlısıydı benim ortaokuldayken. Onlar da ya oyunlarını bilgisayarlarından sildiler ya işte oynamadılar, etmediler vesaire. Eğer kendinizi bu tarz alışkanlıklardan alıkoyamıyorsanız bir yıllığına tamamen ara vermek, sıfıra indirmek bence çok iyi bir çözüm ve gerçekten ben çok faydasını gördüm. Yedinci ve son maddemiz de fedakarlık yapmak. Maalesef ki sınava hazırlık zor bir süreç ve bazı şeylerden fedakarlık yapmak gerekiyor. Hani eğer gerçekten iyi bir liseye gitmek istiyorsanız buradaki uzun zamanlı hedefiniz için kısa süreli zevklerinizden biraz fedakarlıkta bulunmanız gerekiyor. Buna her şeyi alabiliriz aslında. Hani mesela ben kendi senemde hatırlıyorum. Benimle benzer hedefleri olmayan arkadaşlarım çok fazla dışarı çıkıyorlardı, eğleniyorlardı işte. Teneffüslerde mesela ben hocaların peşinde gezerken onlar bahçede voleybol oynuyorlardı. Yani çok canım istiyordu ama bir şekilde biliyordum ki ben o esnada bunu yapmazsam ileride o anki kendime teşekkür edeceğim. Bunu biliyordum. O yüzden hani arkadaşlarınızla dışarı çıkmak olabilir bu. Veya sabah erken uyanmaktan bahsettik. Çok uykunuz var belki ama erken kalkmak zorundasınız. Bunun dışında kişisel hobilerinizi de bunu alabiliriz. Hani ben mesela 8. sınıfa gelene kadar piyano dersine gidiyordum. İşte düzenli piyano çalışıyordum ama maalesef ki sınav temposunda bunu da bırakmak zorunda kaldım. Hani geriye dönüp baktığımda o zamanlar beni çok üzüyordu böyle şeyler. Hani çok canım istiyordu arkadaşlarımla benzer şeyler yapmak. Ama iyi ki de yapmışım diyorum. Çünkü sadece bir yıl boyunca kendimi çok iyi sıktım. Hani çok kısıtladım belki de. Ama sonrasında lisede çok iyi bir hayat geçirdim ve tüm bu lise sürecimi aslında 8. sınıfta bir şeylerden fedakarlık eden İlayda'ya borçluyum. Bu yüzden hani siz de şimdilik zor gözükse bile bunları yapabileceğinize eminim. Bunları yapmak kısa sürede size zor geliyor olabilir ama emin olun faydasını göreceksiniz. Şunu da atlamayalım. Fedakarlık yapmaktan bahsettik ama arada tabii ki herkesin molaya ihtiyacı var. Kafanızı dinlemek için kendinize vakit ayırmanız da gerekiyor. Bu yüzden hani arkadaşlarımla buluşmuyorum dedim ama bu hiç buluşmuyorum anlamında değildi tabii ki. Veya işte kişisel hobilerimden tamamen uzaklaşmadım. Sadece zaman olarak sınırlandırdım. Veya işte evet belki sosyal medyaya girmiyordum ama hafta bir film izliyordum mesela gibi gibi. Kendime kafamı toplayacak zaman da veriyordum. Sadece önemli olan burada bence hak edilmiş molalar yapmak. Hani bir hafta boyunca gerçekten çok düzgün çalışmışsınızdır. Sonrasında bir günün akşam vaktini kendinize ayırırsınız, film izlersiniz, arkadaşlarınızla konuşursunuz vesaire. Burada dengeyi kurmak, hani dengede derse ağırlık verip molalarınızı da kendinize ödül olarak vermek bence önemli. Ben kendi LGS senemde genel olarak bu şekilde çalışıyordum. Tabii ki bir sene boyunca çok fazla ders anlamında şey deneyimledim ve deneyimlerimi de sizinle paylaşmaya devam ediyorum. LGS hakkındaki bu içerikler ilginizi çekiyorsa bu kanalı takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.